Selamünaleyküm arkadaşlar. Kümesim ve Bahçem kanalından hepinize sevgiler, selamlar. Hoş geldiniz. Ee, bugünkü videomuzda önce internetten eBay sayfasından yeni cüce tavuk ırklarının yumurtalarından aldım. Onları size göstermek istedim. Resimlerini tabii ki. Birinci olaraktan cüce Brahma yumurtası aldım. on tane. Bunları makineye koyacağım. Ee, benim aldığım renk hangisi? Isabel Pelgrau. Bu Brahma tavuklarının, horozlarının ki ağırlığı bir virgül yedi yüz kilo civarında. Tavukları da bir virgül üç yüz kilo civarında oluyor. Bunlar tabii ki cüce ırkları. Normal büyük ırkları altı yedi kiloya kadar çıkıyor horozlarının ağırlığı. İkinci olarak da e, cüce Wyandotte tavuğu yumurtası aldım. on tane yumurta da bundan aldım. Bunları e, makineye koyacağım. Kendi tavuklarımın yumurtalarından da gümüş zibrit, altın zibrit ve denizli tavuklarının, diğer tavukların yumurtalarının hepsinden son defa makinemizi dolduracağız. Arkadaşlar, eBay'den aldığım yumurtalar bunlar. Şu üç, altı, dokuz, on tanesi cüce Brahma, Isabel Pelgrau diye geçiyor ismi. Vallahi Türkçesini bilmiyorum. Şu geri kalan da on taneydi şunlar. Bir tanesi kırılmış. dokuz tane de cüce Wyandotte yumurtası. Bunları buraya dizdim. Bunlar kendi tavuklarımdan zibritler, gold ve e, gümüş zibritler, altın ve gümüş zibrit yumurtalarını buraya koydum. Ön tarafa da kendi tavuklarımdan. Burası da yine kendi tavuklarımdan üç dört tanesi Sussex Light, gerisi Denizli yumurtaları. Bir önceki çıkımda Denizli'den fazla çıkım olmadı. Az sonra onları da çıkanları alacağım, yerine koyacağız. Şimdi bunları makineye koyayım. İnşallah bu internetten aldığım yumurtalar çıkarlar. Bunları üste koyacağım. Şöyle.
Bunları üst bölüme yerleştireyim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, yumurtalarımızı koyduk. İnşallah güzel bir çıkım alırız. Değişik ırklar edinmiş oluruz. Şimdi çıkan civcivlere bakalım. Bugün e, yumurtaları koyduğumuzun on sekizinci günündeyiz. E, yumurtaları son kontrol edip e, çıkım bölümüne alacağım. Önce bir şunu makineyi prizini çıkartayım. Makinemizi açalım. Son olarak da kontrol edip altın suyunu tamamladım. Daha çıkım bitene kadar kapısını hiç açmamak şartıyla alt bölümü alacağım. Şunu çıkartayım şimdi. Yavaşça düşürmeden bu şekilde alayım şöyle. Evet. Bunları yerde kontrol edeyim. Ondan sonra bu alt bölümü alacağım. Lambayı kapatayım şimdi. Lambayı kapattım. Birinci kontrolde daha fazla yumurta vardı. Biraz boş çıktı. Onları ayırdım. on sekizinci gün son kontrolünü yapıp artık çıkım bölümünü alacağım. Seri şekilde şuradan hemen bu şekilde alayım. Bunlar küçükler zibrit yumurtalarımız. Dolu hepsi de.
Şimdi dolu gözüküyorlar. Beyazlar yeni yumurtası. Sarı olanlar sıcak yumurtaları. Bunların hepsi tamam.
dokuz, on iki, on üç, on dört tane denizli var. üç, altı, dokuz, on iki, on üç, on dört tane de Sussex var. on dört tane denizli, on dört tane Sussex, on yedi tane de zibrit yumurtamız var. Bakalım inşallah hayırlı çıkımlar olur. Çıkımda görüşürüz. Arkadaşlar bugün yirmi birinci günü. Civcivlerimiz çıkmaya devam ediyor. Bak orada karşıda bir tane zibrit yeni çıkıyor. Evet, çıktı şimdi. <laughs> Evet, tam karşıda. Ama öbür önce çıkanlar çok agresif. <laughs> Hiç rahat vermiyorlar. Aslında bunları alacaktım şimdi. Çünkü yumurtaları çevirip duruyorlar. Tam da civciv çıktığı için vazgeçtim. Denizlilerden pek çıkım olmadı. Fazla çıkmadılar. Kaç tane çıkmış? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane çıkmış ama şu hiç kalkmıyor. Şu öndeki hiç kalkmıyor. Bu kalkmıyor. Bilmiyorum bakalım. altı tane de Sussex'lerden çıktı. Aslında bunları alsam bunlar koşturup duruyorlar. Onları en iyisi alayım. Ondan sonra rahat rahat çıksınlar diğerleri de. Canlılar. Hadi bakayım.
Bunları içeri koyarken sayarız bakalım kaç tane var. Arkadaşlar koydum bunları kartonun içine. Hemen ana kucağına götürüyorum. Bunları da dışarı çıkarttım bugün. Ayrı ayrı çıkartıyorum. Altın zibritleri ayrı, gümüş zibritleri ayrı. Bunlar üşümeden hemen bunları koyalım yerlerine. Marketten aldığım civcivleri koymuştum. Bunları da onların yanına koyacağım. Ama onlara bir mavi boya sürdüm. Belli olsunlar diye. İleride bakalım hangi renk olacak bu. Bakalım kaç taneymiş. Şu içine çek. Bir, iki, bunlar Sussex Light, üç, dört, beş, altı tane Sussex Light var. Denizli, Denizli, bir, iki, Denizli, üç Denizli. Bunda dört tane de Denizli'miz var. Ama bunlar daha kalkamıyor herhalde. Evet, gümüş hibrit kaç tane var? Gümüş hibrit, iki gümüş, üç gümüş hibrit. Evet. Dört tane gümüş hibrit var şu anda. Bunlar altın hibrit bir, iki, üç, dört, beş tane de altın hibritimiz var. İnşallah daha başka çıkar. Şu anda kaç tane oldu? altı, on, on dokuz tane çıktı. Bir tane daha var orada çıkmış. yirmi. Şu anda yirmi civcivimiz çıktı. Marketten aldığımız civcivlerimiz renk, mavi renkli olanlar. Bunlara boya, boya sürdüm. Belli olsun diye. Hadi bakalım. Bunlar da hemen hemen bir aylık oldular. Canavar gibi oldular bunlar.
Zibritin yanlarına küçük bir şey. Zibrit. Bak bak. Bir de serama. Bir tane siyah serama. Bak bak bak. Bu da Faruk kardeşimizin küçük enişterinin civcivi. Burada fırsatlar, çiçeklerimiz. İki tane beyaz olanlar herhalde bunlar Bresa. Bir tane Bresa tavuğumuz var. Herhalde onun civcivinden yumurtasından çıkmışlar ama horoz mu perik mi bilmiyorum şu anda. Cüce koşunlarımız paçaları baya baya büyümeye başladı. Baksana. Saatler de değişmeye başladı. Bilek meklet olacak bu. Maşallah eksik etmeyelim arkadaşlar. Maşallah diyelim. Bu bölmemiz de şu anda yirmi bir derece. Bu da yirmi ile yirmi beş arasında ayarladım. yirmi derece indiği zaman lamba yanıyor. yirmi beşe çıktığı zaman da kapanıyor. Yani yemlik bu şekilde. Borudan yaptım. Bir de hazır yemliğimiz var. Evet. Biraz daha büyüdükleri zaman bu suluklardan içebilecekler. Şimdi daha boyları yetişmiyor. Bunlar da sıcakta biraz kendilerine gelsinler. Güzel güzel yesinler bakayım hadi. Bunlar daha canlandı. Güzel yiyebiliyorlar. Canavar gibi oldular maşallah. Ötüyor devamlı. Deniz deniz. Hadi bak uzun et senden. Büyüyünce uzun et senden. <laughs> Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Videolarımızı beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın, hayırlı günler.